Evet, kadınlara ekonomik özgürlüğünü versen %95'i boşanır.
He. Sanki hiç boşanmıyorsunuz.
Ne alaka yani şimdi %95?
Ya Ankara'da yılda bak yılda 150 bin insan boşanıyor Ankara'da.
Ekonomik özgürlük.
Türkiye'yi tahmin et.
Kadın ekonomik gücü olmadığı için mecburen evli kalıyor ama çoğu insan mutsuz dedi.
He. Nasıl?
Ben buna çok katılmıyorum.
Kadının ekonomik gücü yok. Evde kalıyor, mutsuz.
Kadın evet mecburen evliymiş ve mutsuzmuş.
Benim annem babam 94 yaşında. İyi dinliyor musun sen?
Evet, evet, evet,
72 yıldır aynı evde yaşıyorlar.
evet.
Birbirinin gözlerine bakarken şimdi aşıklar böyle. Birbirinin gözlerinin içine bakıyorlar. Nasıl mutlu olamıyorlar? Şimdiki gençlikten yeni nesilde aşk mı var, sevgi mi var, hürmet mi var?
Anlaşamayanlar için. Şimdi onlar anlaşıyor, anne babanız anlaşıyor.
Ya yürü git. Benim annem ev kadını, babam memur.
Bu anlaşamayanlar için. Tamam. O.
Onlar mutlular, 72 yıl yaşıyorlar da evleniyor, 3 gün sonra ayrılıyor şimdiki gençler ya.
Yani şöyle birbirleriyle mutsuz olsalar bile evlilikleri bitmiyor. Çünkü neden? Kadının ekonomik özgürlüğü yok, adamın ekonomik özgürlüğü var. Kadının gidecek yeri yok, ne yapsın?
Kadının
Olayına geliyoruz burada ama yani evet.
ekonomik özgürlüğü kocasıyla sınırlıdır. Bunu unutma.
Nasıl kocasıyla sınır?
Bayağı kocasıyla sınırlıdır.
Nasıl yani?
Ne demek nasıl? Kocan ne kadar güçlü olursa sen o kadar güçlü olursun.
Kadın çalışır canım, kadın kendi kazanıyor şimdi.
Kadın nereye kadar çalışacak? Ne yapacak kadın?
Çalışır.
<clears throat> Kadının da çalışma standardı var.
Şimdi çalışmayan mı var yani? Kerim Bey, herkes çalışıyor.
Abla çalışma standardı var kadının. Ne mesela en büyük ne olabilirsin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kadın olarak en üst yerde, en üst makamda, en üst para ne alabilirsin mesela?
Yani en üst diye bir şey yok benim çalışma kriterimde.
Ne var?
En üst diye bir şey yok. En üst seviye ya da en üst kariyer diye bir şey yok. Her insan kendi çalıştığı ortamda kariyerini kendi yapar. Maddi ve manevi.
He. Senin kariyer dediğin ne?
Bakın kariyer dediğim kendi...
Yenilir, içilir mi o? Yani sofraya koyar ekmeğe falan sürebilir misin?
Hayır, hayır. Kendi... Hayır, hayır.
<laughs>
Kendinizi geliştirerek ve bunu çalıştığınız kuruma ispat ederek kurumun sizi ödüllendirmesidir. Ama bunu maaşla yapar ama başka bir şeyle yapar.
Allah sonra çok güzel.
Bu da bir kariyer yaparsınız.
Tabii kariyer odur. Benim için de kariyer nedir?
Ev kadını da evinin kadını da evde kariyerdir. Evde kariyeridir.
Benim için de kariyer nedir biliyor musun?
Buyurun.
Kadın evinin anasıysa, çocukların anasıysa, eşinin yoldaşıysa, candaşıysa, sırtını ona yaslanmışsa, namazını kılıyorsa, abdestini alıyorsa, şükrediyorsa, eşine ve çocuklarına analık yapıyorsa, ben onun ayaklarının altını öperim, ana derim ona.
Tamam, o da tabii. O ayrı. Tamam. Hı.
Ben kariyer yapıyorum.
O güzel bir kariyerdedir.
Ay bir kariyer yapacağım, çoluk çocuk.
Hayır.
Dışarıda, kreşte, anaokulunda, adı anaokulu, içeride ana yok. Ondan sonra böyle bir toplum çıkıyor. Z kuşağı, durduramıyorsunuz. Ben kariyer yaptım. Başka ne yaptın? 3'te çocuk yaptım. Çocuklar nerede? İkisi cezaevinde. Niye?
Suça karıştılar. Eşek! Kariyer yapacağına çocuklarına analık yapsaydın ya.
Evet.
Dediğimde bu Kerim Akbaş manyak, kafadan kırık diyorlar.
Şimdi evde kadın köle oluyor. Ev kadınları için söylüyorum.
La kime köle oluyor benim karım köle mi sende?
Olan var.
Kim oluyor ya?
Hayır, olan var.
Sen köle mi olursun?
Şuraya geleceğim.
Sen adamı parçalarsın kız.
Parçalarım tabii.
Bak gördün mü? <laughs>
Şuraya geleceğim. Şimdi diyorsunuz ya anne olmuş, iyi bir eş olmuş, çocuk vermiş. Tamam, o kadın iyi bir kariyer maneviyat olarak ama gerçekten acaba soru işareti burada. Acaba gerçekten onun değerini de erkek biliyor mu? Bir de işte hayır babanız demiyorum yani genel söylüyorum.
Hangi erkek? Babam mı? Genel erkekleri söylüyor.
Kadın kendini köle ediyor ama onun değerini
Ya erkeklerin içinde de çok eşek var. Dedim ya sana erkeklerin içinde çok eşek var diye demedim mi sana?
bilen acaba kaç kişi var? Yani hiç kimse kusura bakmasın. Yani bu özgürlüğünü versen %95'i boşanır. Kadınların boşanması için ekonomik özgürlüğü şart, evet. Ama ömür boyu da herhalde o erkeği çekmez diye düşünüyorum Kerim Bey.
Bak dünyada yüzdeye vurduğunda Türkiye'deki aptal kadınların sayısı, dünyadaki aptal kadınların sayısı bizim ülkede daha çok.
Bilemiyorum. Evet.
Evet mi, ne anladın? Hiçbir şey anlamadın.
Yani
Dünyadaki salak kadınların oranına vurduğunda bizim ülkede salak kadın daha çok.
salak erkek de çok yani. Ne yazık ki.
Eşek çok.
Ne yazık ki.
Bu salak kadınlar bu eşekleri buluyorlar. Salakla eşek yan yana gelince huzur olmuyor. Doğru adliyeye boşanıyorlar.
Efendim şimdi herkes mutsuz ve birçoğunun da sevgilisi var. Mutsuz evliliklerde ne olacak?
Nasıl? Biz onun sevgilisi var derken?
Yani tabii canım, mutsuz bir evlilikte her iki taraf da sevgili yapıyor.
Hem evli hem sevgilisi var.
Tabii canım, kadın da sevgili buluyor, erkek de buluyor. Ondan sonra cinayetler oluyor işte, böyle okuyoruz işte ne yazık ki.
Allah Allah. Kadın da erkek de.
Efendim
Evli, kadının da sevgilisi var, erkeğin de.
evet 20-30 yıllık herkes evli. 20-30 yıllık parantez için aynen olduğu gibi okuyorum. Herkes mutsuz ve birçoğunun da sevgilisi var.
Allah Allah. Günah girmeyelim.
Olacak tabii yani.
Ben görmedim. <laughs>
<laughs> Yani zaten görünmez onlar yani, böyle perde arkasında işlerini yürütürler.
Ya ben görsem de görmem zaten. Ben görsem de görmem. Aramızda kalsın.
Niye? Ben görsem görürüm valla.
Ben görmem.
Ben görürüm.
Yani her evli erkeğin bir sevgilisi olur mu sence?
Olur. Kesinlikle olur. Ben olur.
Senden korkulur bak.
Ben hiçbir erkeğin, bakın bu benim kendi tercihim.
Sen yuva yıkarsın.
Şimdi bayanlar erkekler belki kızacaktır bana ama.
Olur mu lan? Ne adam gibi adamlar var ya.
Hayır hayır hayır, kesinlikle.
Karısına aşık. Karısının gözlerine baktığında ayakları yerden kesilen.
Yok. Hayır Kerim Bey.
Niye?
Her evli erkeğin bir sevgilisi var. Var.
Sen nereden biliyorsun?
Var ya, ben biliyorum yani.
Senin etrafında çok değil mi?
Arkadaşlarımdan biliyorum, çevremden biliyorum, aldatılanları görüyorum ve gülüyorum.
Bak gördün mü?
Yani gerçekten hiç kendinizi harap etmeyin. Buradan kadınlara sesleniyorum.
Bak bu kadına iyi bakın.
Gerçekten <laughs> kendi hayatınızın.
Bu kadına iyi bakın. Bak vallahi bunlar hiç arkadaşlık falan kurmayın bak ha.
Niye ben birçok arkadaşımı dedim boşa.
İdare ediyorum.
Hayır boşa dedim yani. Hayır adamın sevgilisi var dedim.
Allah.
Sen nesin bu evde?
Adamın sevgilisi var, gördün, eşine mi söyledin?
Ha. Eşine söyleme değil, zaten kadın yakalamış mesajlarını, ne yapayım diyor.
Ne yapayım diye sana soruyor.
Yapılacak tek şey var.
Tabii sen bu konuda uzmansın ya, bilir kişisin ya.
Boşanacaksın yani. Tabii ki boşanacaksın. Ne yapacaksın?
Abla diyor oku Allah aşkına.
O adamla şey mi?
Kaçta kaç tane var? Ne var şimdi?
Sabahlayacak mısın yani? Onunla mı uyanacaksın?
Diyor oku oku hadi hadi.
Tabii ki boşayacaksın.
Allah sağlık, sıhhat, huzur versin. Allah yuvanızda mutluluk ihsan etsin. Allah herkese güzel kalpli kadınlar nasip etsin. Kadınlara da mert, yürekli ve merhametli, vicdanlı erkekler nasip etsin. Hadi oku.
Gerçi boşasan ne olacak? Aldığın gene aynı olacak.
Kız hadi oku de. Hadi oku.
<laughs> Bir değişen bir şey olmayacak yani.
<laughs>
En iyisi bekarlık sultanlıktır diyelim, noktalayalım.
Ya oku oku hadi.
Değil mi Kerim Bey? Peki.
Ben bekar olduğum zaman da biliyordum. Sürünüyordum ya.
Öyle mi?
Ne bekarlık sultanlığı? Onu hangi salak demiş? O bekarlık sultanlık diyenler var ya, aptal.
Niye? Niye?
Nasıl sultansın lan sen?
Evet, kendim sultanım yani.
Bekarlık sultanlık. Çamaşırı sen yıkıyorsun, bulaşığı sen yıkıyorsun, evi sen temizliyorsun, yemeği sen temizliyorsun.
Evet. Evet.
Lan kokuyorsun. Diyorsun ki bekarlık sultanlık. Lan böyle sultanlık olur dana.
E sen iyi de sen o işleri yaptırmak için mi evleniyorsun şimdi? O ne oluyor?
Ya hayır canım, müşterek. Sen ne gidersen yemeğe yaparsın.
Ne alaka? Ha.
Bulaşığı yıkarsın. Evi süpürürsün. Ben çok eşimin kıyafetlerini ütüledim kız.
Ya. <laughs> Neyse, bir şey demiyorum.
<laughs> Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun ne?
<laughs> Siz farklı bir açıyla baktınız yine.
Çok eğildim, ayakkabılarını bağladım.
Ha tamam, o ayrı.
Ayakkabılarını sildim. Ne var ki?
O ayrı bir şey canım. Tabii ki yapacaksınız yani. Seven, birbirini seven.
Ben sevgi adamıyım diye oh Allah aşkına karıştıracağım. Bak karım falan izliyordur şimdi canlı yayında.
İzlesin ne güzel, mutlu olur işte yani. Hani öyle ütümü yapıyorum, bilmem çamaşırımı yıkıyorum, alışverişimi kendim yapıyorum diye sultan, o da sultanlık.
Allah'ım ne kadar magazini seviyorsun sen ya.
Ne güzel, kendi işimi kendim yapıyorum, daha ne olsun.
Kızım ben evlendim. Ya ben evlendim. Bütün ütümü kendim yapıyorum ya. Hanım ya bir kere yapmıştır ya iki kere.
Hayır dediniz ya az önce, sultanlık falan değil.
Kıyamam ben ona.
Efendim işte tekken evi topluyorum, ütümü yapıyorum.
Toplayacağım tabii.
Neresi sultanlık dediniz ya, ben de işin orasındayım şu an.
Evet.
Tabii ki sultanlık.
Yok. Abla sen bekarsın değil mi?
Değil mi? Değil mi?
Hem bekar hem solcu bu.
Ölene kadar bekarım. Bekarım.
Sosyal demokrat ölene kadar da bekarım diyor. Bunu kimse almasın.
Yok ben zaten yok ben zaten istemiyorum.
Almayın almayın. Başınıza iş açarsınız bundan. Oku oku de oku abla sen de.
<laughs> Ne yapacağım? Yani lütfen. Peki efendim, bekarlık sultanlık efendim. Orayı bir daha çizelim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Peki efendim, devam edelim.